Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar Fun Run 3 Arena oynuyoruz arkadaşlar. Benim kuzenlerimin oynadığı bir oyun arkadaşlar. Benim kuzenlerimin oynadığı bir oyun arkadaşlar. Ve çok güzel bir oyun yani, siz de oynayabilirsiniz. Yazın Play Store'ya. Fun Run 3. Mesela hızlı yarış var. Oynaya basıyorsunuz arkadaşlar. Böyle çıkıyor, hiç ellemiyorsunuz. Sonra buradan istediğinizi seçiyorsunuz. Oylama oluyor. Ve mesela bu harita çıktı. Şimdi birinci olmaya çalışıp ya da böyle özel güçlerine basıyorsunuz. Özel güçleri. Siz de yüklersiniz arkadaşlar. Beraber oynarız. Adınızı yazarsınız. Online oynarız arkadaşlar. Sen bittin canım. Siz bittiniz. Ama Mehmet abi hiç selam vermiyorsun sen de ya. Versene. Selam arkadaşlar de. Söylesene. İyi sen bilirsin. O zaman bir daha videolar gelmez. Üçüncü olduk arkadaşlar ya. Arkadaşlar Minecraft'ın devamı. Aslında ben arkadaşlar video çekiyordum Minecraft'ın. Ne oldu anlamadım. Videoyu yükleyecektim. Akşama doğru. Ama arkadaşlar ne oldu anlamadım yani. Bir şey olmaz ya. Öbürkü video yarın yine video gelecek arkadaşlar. Ben bu gece çekerim. Yarın videoyu yüklerim. Siz de izlersiniz arkadaşlar. Artık sıkı sık video atıyorum. Şu haritayı çok merak ettim ya. Acaba nasılmış arkadaşlar şu harita? Aa çok değişik. Sen bu haritada oynadın mı Ahmet Metan?
Ben bunda 20 kere oynadım.
Tamam. Ama çok güzel.
Ve hep de dördüncü oluyor.
Çok güzel değil mi? Baksana.
Ama çekilmesi çok sinir bozucu.
Uçuruyor. Evet. Arkadaşlar bir gün vlog tarzı bir şey de gelecek. Yani vlog tarzı dediğim yani dışarıda bahçe var bizim arkadaşlar. Böyle oturma yeri var. Çay bahçesi gibi benim babam yaptı.
Hatta yapıyor.
Orada hatta ses gelebilir şu anda. Yapıyor. Bahçeyi yaptı. Yapıyor.
Şeyden koysana.
Çatısını da yapacak arkadaşlar. Sonra orada biz yere böyle tahtalardan koyacağız ve orada oturacağız. Çay içeceğiz. O zaman size gösteririz orayı. Nasıl yapıldığını.
Şimdi bunları çekelim. Birinci olalım bari. İkinci ya. Tam da ikinci.
Kaçıncı oldum?
Bak tam ikinci oluyordum ya. Ha, ikinciymişim tamam. Arkadaşlar hızlı yarış var. Arena yarışı var. Arena yarışında oynayalım. Şöyle gidelim. Para verelim mi?
Verme bence.
Verelim arkadaşlar ya. Arkadaşlar bu video saat kaçta yayınlanacak arkadaşlar? Yarınki video arkadaşlar, yarınki video Minecraft çekeceğim ben bu gece arkadaşlar. Yarın yükleyeceğim. Bunu bugün yükleyeceğim. Yarınki video Minecraft'taki video kaçta gelebilir? Kaçta yüklerim arkadaşlar? Tam olarak 9'da. 9'da girerseniz öğlen de saat 3'te. Ama o da başka bir gün. Yani o da pazar günleri. Öyle. Arkadaşlar bunda da 8 kişi oluyorsunuz. Benim adım Boyka. Biliyorsunuz boksçu. Benim bir tane kıyafetim var. Ben de bu oyunu çok önceden oynamamıştım. Benim kuzenlerim bana eskiden biraz eskiden söylemişti. Oynamaya başlamıştım. Ondan sonra oynamaya bıraktım. Yani çok değişik bir oyun. Hiç bilmiyordum ben eskiden yani o kadar. Ama gerçekten arkadaşlar çok kişi yüklemiş. 10 milyon artı diyor yani. Bayağı iyi yani. Bence çok iyi. Mesela arkadaşlar 7. olursanız ya da 6. ya da 5. olursanız canınız gidiyor ve siz eleniyorsunuz.
Elenmekte koşturamıyorsun.
Elendik arkadaşlar ya. Bence siz bunu oynamayın, çok zor. Bir de arkadaşlar şöyle ay. Arkadaşlar bir de böyle kupa yarışı var. Kupa yarışında dörtlü oynuyorsunuz arkadaşlar. Ama kupa falan alabiliyorsunuz.
Ben orayı hiç oynayamadım.
Biz arkadaşlar Afyon'dayız. Ya ay senin ben. Seni bugün var ya.
Seni bir yakalarsam. Hop. Ya kendimi vuruyorum abi, bu ne ya? Ya. Şimdi kötü bir laf söyleyeceğim ya. Biraz sinir bozucu bir oyun arkadaşlar. Ama ben çok seviyorum. Hadi bir yakalayayım şunları artık. Arkadaşlar bu videomuzda bu son bir kere daha oynayayım arkadaşlar. O zaman bitsin arkadaşlar.